Merhaba arkadaşlar, GoldenGaming T R'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Yiğit. Ee, bugün sizlerle Skyblock oynamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz, yani gördüğünüz gibi bu kadar, hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Ee, bundan önce ah, cobblestone yetmiyor ki. Ee, şey yapmıştık. İşte bunları yapmıştık. Ama işte kronometre falan tutmadığım için ne zaman sona ereceğini bilemedim. O yüzden ki Bandicam'ı satın almayı düşünüyorum. Bugün veya yani bir hafta sonra falan artık size daha iyi videolar gelecek. Ve videoya doyacaksınız yani. Hatta şişeceksiniz videoya. Video çekme lan falan diyeceksiniz. Çünkü ben de istiyorum bayağı bir video, bayağı uzun bir video çekmek. Hatta bir hafta sonra falan işlerim düzelecek. Hemen hemen gidip alacağım hatta hemen. Salisesinde. Cobblestone kasmak da içim dışıma çıktı ya. Sen de büyü lan bir ömür. Hayır mı? Yok, girmemiş. Evet, e, bugün ilk adamıza gideceğiz. Alttaki adaya. O lanet olsa adaya gideceğiz. Oh baby. Evet, ananı, ananı. Ah canım gitti. Neydi oynuyorum lan ben? Yani easy'de oynuyormuşum. sekiz yapalım da. Evet şimdi. Torch candır. Hemen yanına çökelim. <laughs> Seni koyalım. Da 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 falan deyip hemen yapıyoruz. Bu arada biz de e, tembel olmayalım. Çalışmalarımıza başlayalım. Ananı. Böyle bir durum olursa böyle yaparsanız birkaç vuruştan sonra gider. Yani obsidyen olma ihtimali yani sadece sizin, özür dilerim ama geri zekalılığınızda olabilir diyemedim. İleri zekalının tersiliğinizde olabilir, böyle diyeyim bari. Yani zar zor obsidyen yaparsınız. O haldeyken bakalım olmuş bile. Ah da what the fuck, bir tane bile atmış. Neden öyle oluyorsa.
Oh oh be. Sen bir daha nah sönersin. Doğru mu koydum acaba? Emin olamadım. Buraya koy. Şuraya bir tane koyalım. Ananı. Şuraya bir tane koyalım. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Sandığa geri koyup devam edelim. Evet, işe yarıyor. Hani lan? Ha. Ben de diyorum. Hani lan lan? Nerede lan bu su? Nerede lan bu suyun kuvveti falan diyordum. Hızlandı. Hızlandı oley. Bütün geceyi böyle geçireceğim. İleri alabilirsiniz. Çünkü videoyu renderlamak istemiyorum. Hiç uğraşamam şimdi. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakma kardeş. Orada gördüğünüz gibi bu benim skinim oldu artık. Ha. Değişiyorum bazen bunu. Bunu ben kendim... Şimdi biz diyeceksiniz sen yapamadın ki ya, bu oldu bu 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 bir bug diyeceksiniz ama hayır. Göstereyim. Şurayı, şurada kahverengi var ya, ben bunu açtım. Şu kafasında da kahverengilik var. Şurada, tam şurada. Yüzünün çevresi. Normalde bu, bu renkteydi her yeri. Ben burayı burayı ya da kafasının şuradakileri yap yaptım. Öylesine canım sıkıldı. Böyle bir şey yaptım. Şu arkada pelerinle şöyle göstereyim şöyle. Di diri diri di di diri di diri di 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 di. What is my d? Olmadı, baştan. Where is my d? Benim dığım nerede? Ayı kes ya. Gel ayı kesek, gel ayı. <laughs> Ananı. Sinir olurum böyle. Da da da. Bir savaşçı artık küllerin, bir savaşçı daha küllerinden doğuyor da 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 diye. Evet, bunu oyalama taktiği denebilir. <laughs> Anı ananı. Öf öf, gel de sövme. Gel de sövme şimdi. Ananı ya, öf. İşte. Aha, her şeyim geri geldi.
İşte nefret ediyorum. Bu map oynamayın lan. <laughs> Falan dermiş. Oh be. Geniş geniş. Oha. Şöyle görürseniz ya ben off, Optifine'ı falan silmiştim. Lanet olsun. Şurada hemen. Orada bana bakıyor. Bana bakıyor. Gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey neler oluyor bu hayatta? Deyip devam ediyoruz. Hadi bir stack yapıp gideceğim. Kardeş. Bir stack lazım mı kardeş? Bir stack aldık mı Rıza baba? altmış üç tane toplayacağım. Şuradaki dingil durdu. Yaşıyor, yaşıyor. Bu neden dedim ki şimdi? Yaşıyor ulan. Hadi lan. Güneş doğuyor, güneş doğuyor. Hemen hemen hemen. Şöyle bir bak bakışalım güneşle. Bu baby. My lady. Benim lady'm. Ve bak şuraya bakın. Şöyle göstereyim. Bir de. Güzel oldu. Beynim döndü lan. Ay nerede? Ananı, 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 ananı. Ha şurada. Evet şimdi hemen ananı bacını ya. Buradakinin sebebini anlayabiliyorum. Tamam. İlk alta git. Ananı. Evet ilk ilk burada bir duralım. Böyle bekleyelim birkaç saat. Gördüğünüz gibi kısa yol pampalar. Da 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 da. Bunun altından gitmek daha mantıklı olacağına inanıyorum. Ve bir tane bana aslında bekleyin ya. Heh. Bir tane yeter aslında. Heh. Hep creative moda falan giriyorum da özür dilerim yani. Şimdi inebilirim aşağı. Su da donamaz zaten. Şöyle inelim. Ben neyde oynuyorum? Hı, normalde. Bir şey akıyor ha. Akıyor zacı. Ha ha ha. İşte tipik Minecraftçı hareketi diyecektim ama aha. İnek spawn ediyor pampa. Uf, bu da domuz. Ha, domuz kötü. Ben domuz eti yemem.
He pampa. İşler nasıl gidiyor? Lan boşuna mı geldim lan ben buraya? Ananı bacını. Hayır oraya da. Cobblestone, bir cobblestone alıp gidecektik pampa. Ananı bacını ya. Hani lan inek. Oha delirmiş gibi gözüküyor. Hard'a alırsak ne olacak acaba? Hani lan bir bok çıkmıyor. Easy candır. Çıktı az önce ya. Çıkıyor, ben ona çarpıyorum. Ölüyor gidiyor. <laughs> Ne narinliksiniz lan siz. Bak asansörüm de gelmiş hemen. beş saniye önce basmıştım. Tabii siz görmediniz.